Hepinize merhaba. Bugün biraz geç oldu. İşimiz geç bittiği için keçilere daha yeni gidiyoruz. Ama söz verdiğim gibi cumaları ve pazarları video günüm olduğunu söylemiştim biliyorsunuz. Bugün de geç olsa da sözümü tutuyorum. Şimdi keçilere gidiyoruz. Keçilerimizi yerlerine kapatacağız. Yemlerini, sularını vereceğiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Max'in e, bizi gördüğünde verdiği tepkiyi sizin de görmenizi istiyorum. Bugün biraz geç kaldık ama keçileri ihmal etme, etmemeliyiz. Yemlerini, sularını vermemiz lazım. Onlar da merak etmiştir yani bunlar nerede kaldı, bizi unuttu mu diye. Bahçedeler. Anahtar burada mı?
Hı hı.
Max bağırmaya başladı. Merhaba. Merhaba. Niye bağırıyor?
Keçilere
Keçilere sinirleniyor gene. <laughs> Hiç alışmayı düşünmüyor bu Max. Max! Hala mı kavga ediyorsun keçilerle? Max! Aşkım! Bebeğim! Keçilere hala mı kavga ediyorsun? Hala mı sevmiyorsun keçilere? Ama geçen gün seviyordun. Hiçbir şey demiyordun. Ne oldu? Ne oldu Max? Hayır. Geçen e, birisi videoda yorum yazmış. Köpekle konuşan, e, ben onun söylediği şekilde söylemek istemiyorum. Terbiyem müsaade etmiyor. Max hayır. Max hayır. Hayır Max. Hayır. Hayır aşkım. Hayır. Keçilere niye o kadar sinirleniyorsun?
Evet, geçen videomda birisi yorum yazmış. Ben onu bunu söyleyerek onu kayda bile almak istemiyorum da köpeklerle konuşanlar diye kaba tabirde bir kelime kullanmış. E, köpekle siz konuşmuyor musunuz mu arkadaşlar? Köpekle konuşulmaz mı? Yani köpek e, bir canlı değil mi? Dili yok diye yani köpekle konuşulmaz mı? Köpek sevilmez mi? Bir evimizde bir kuşumuz oluyor, onunla dahi konuşuyoruz değil mi? Çok saçma yani. Zaten öyle insanları ben hemen sayfamda istemiyorum, atıyorum. Bizi gerçekten seven, saygılı bir biçimde, yani uyarıları, şeyleri olacak tabii ki ama saygı çerçevesini aştığı zaman zaten öyle tip insanların benim sayfamda işi yok. Direkt engelliyorum mesajını, hiç yorum bile yazmadım. Burada hani Max'le konuşurken size aklıma gelmişken hatırlatayım dedim. Söyleyeyim dedim yani. Köpeklerle hepimiz konuşuruz. Köpekle konuşulur yani. Köpek de değil bu Max yani. Biz köpek olarak, şey olarak, bir hayvan olarak görmüyoruz. Ne yapıyor Murat keçiler? Bütün gün önlerinde sularını bitirmişler mi? Önlerinde ama koyduğumuz şeyde hemen sanki hiç yemiyorlarmış gibi saldırmalarını görüyor musunuz? Max! Max! Maalesef bu tip insanlar var. Kötü insanlar var yani. Biz ne kadar istemesek de, ne kadar e, üzülsek de, kızsak da bu tip insanlar oluyor hayatımızda. Her zaman varlar. Her zaman da var olacaklar. Bizim yapacağımız onlara uymadan onları görmezden gelmek. Yoklarmış gibi davranmak. Bugün hava geç oldu dediğim gibi. Bayağı bir geç vakte kaldık. Kızlar, kızlar ve beyefendi. Bir tane de erkek var içlerinde. Kızlar ve beyefendi, nasılsınız? Şimdi de derler keçilerle konuşan kadın. Demek ki onlar hiç keçilerle ya da hayvan şey köpekleriyle, kuşlarıyla, evdeki balıklarıyla isim koymuyorlar, konuşmuyorlar onlarla. Zeytin yaprağı atsa mıydım o taraftan?
Yok ya, yarın sabah atarım.
Yarın sabah.
Aha.
Yarın cumartesi, yarın biraz işimiz erken biterse erken saatte geleceğiz. Şurayı yapmıştık demiştim. Samanlık gibi. Samanlık gibi değil, samanlık. Yemlerini koymak için talaşlarını, altlarına. Yarın bayağı bir batırdılar ahılı. Ahılı temizlememiz lazım. Bayağı bir batırdılar yani. Üç gün önce temizlemiştik. Yarın burayı temizlememiz lazım. Samanlığın üstünü kapatmamız lazım. Çünkü bu şekilde zor oluyor yani samanlarını, talaşlarını farklı bir yere koyuyoruz. Burada olunca güzel olacak. Biz de rahat edeceğiz. O tip işlerimiz var. Sularını tamamen bitirmişler Murat. Ben doldurayım mı sularını?
Ha?
Ben dolduruyorum sularını.
Oraya koy, şeyden, hortumdan doldur. Öyle gitmene gerek yok.
Hortumu, tamam, hortumu açayım. Mesajlarda oğlakları görenler, küçükleri görenler büyüdüğünü söylüyorlar. Büyümüş diyorlar. Biz her gün gördüğümüz için bize farklı gelmiyor ama aldığınızdan çok daha büyümüş, daha hareketlenmiş diyorlar. Biz gördüğümüz için bize pek farklı gelmiyor. Hep aynı gibi geliyor. Yonca, saman koyduk biraz. Yoncalarını yiyorlar şimdi. Max. Bağırmıyordun. Ne oldu Max? Max. Geçen bağırmıyordun, seviyordun onları. Ne oldu şimdi? He, alışmıştın. Biz de alıştığını düşünmüştük. Max yiyeceğine öyle bir konsantre olmuş ki hiç görmüyor. Max. Bugünkü videonun sonuna geldik. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.